Merhaba. Bugün de size dut yaprağının faydalarını anlatmak istiyorum. Kısa bir video yapmıştım. Dut yaprağı nasıl toplanmalı, ne zaman toplanmalı diye. Bunun altını yeniden çizmek istiyorum. Dut yapraklarını hakikaten henüz daha yapraklar yeniyken, tazeyken toplamaya özen gösterin. Olgunlaşmış dut yaprağında Amerika'da yapılmış son araştırmada zehirli bir maddenin de bulunduğu fark edilmiş. Bu sebeple özellikle oradaki döküme dayanarak ben taze dut yaprağını toplayın. Dutlar henüz daha olgunlaşmadan o ağaçtaki böyle ince narin yaprakları toplamaya geçin. Bunları bir güzel yıkadıktan sonra bu yaprakları kurutun. Ben çay olarak çok tüketiyorum. Çayı nasıl yapılır? 1 litre suya 4-5 tane, şimdi ben taze topladığım için iri yaprak değil, küçük oluyor yapraklar. 4-5 yaprağı atıyorum ve demlenmeye alıyorum. Genelde böyle veriler 2 saat demlensin falan deniliyor. 2 saate bence hiç gerek yok. Yarım saat sonra demini epey almış oluyor. Ne kadar içilmeli bu çaydan? Günde 2 bardak tüketmek yerindedir. Sağlık açısından tüketmek istiyorsanız, ne bileyim karaciğerinizle bir sorun var, kolesterolünüz var, o zaman bu çayı aç karnına tüketin. Yani akşam yemeğinden önce içebilirsiniz. Öğle yemeğinden önce içebilirsiniz. Bazen böyle sabah kahvaltı öncesi diyorlar. Bilmiyorum. Ben bunu kişiye bırakıyorum. Kahvaltı öncesi dut çayı içmek, ben güne öyle başlama benim seçimim değil. Fakat siz yapabilirsiniz, özgürsünüz. Peki dut yaprağı neyde faydalıdır? Örneğin uykusuzluk mu çekiyorsunuz? Akşamları dut yaprağını yatmadan önce çayını içebilirsiniz. Genelde hep Yasemin çayının ya da yeşil çayın bir sakinleştirici özelliği olduğu söylenir. Oysa dut yaprağı uyku verici bir özelliği vardır. Sadece rahatlatıp sakinleşmenizi sağlamaz. Daha rahat ve derin uyumanızı da sağlar. Özellikleri nedir başka? Diyelim ki yüksek tansiyonunuz var. Dut yaprağı çayının tansiyonu dengeleyici bir özelliği var. Ben annemden de biliyorum. Ayakları şişer, yani ödem toplar. Oysa dut yaprağı çayını düzenli içse diyorum, İçme durumunda vücuttaki suyun atılmasını sağlar. Böbrekleri temizler, idrar yollarını temizler. İdrar sökücü bir özelliği vardır çünkü. Bunun dışında kolesterolü olan çok insan var. Ve bu kolesterolü nasıl düzenlerim ya da dengelerim, bunun arayışındalar. Dut yaprağı çayı birebir, yani doğanın bize sunduğu kolesterolümüzü bu şekilde düzene alabilir, düzenleyebiliriz. Bunun ötesinde daha başka ne gibi durumlarda mesela kalp ve damarların sağlıklı çalışmasına bunu destekler. Kan şekeri yüksek olanlara da mesajım şu. Kan şekerini düzenler. Karaciğer biliyorsunuz çok önemli bir organ. Karaciğerdeki hücre yenilemesini destekliyor. Eğer ki gribal bir durumunuz var ise, ateşiniz varsa ateş düşürücü bir özelliği de var. Öksürüğü sakinleştirici, balgamı dışarıya atıcı özellikleri de sahip. Hep ıspanakta çok demir var diyoruz. Oysa bundan kat kat fazla demir dut yaprağında bulunur. Dut yaprağı, diyelim ki kansızlık söz konusu. Dut yaprağı çayıyla bu kansızlığınızın önüne geçebilirsiniz. Yani anemiye çok iyi gelen bir özelliği var. Evet, bunun yanı sıra egzaması olan kişilere bu egzamanın çoğalmasını ya da sürekli aktif olmasını engeller. Sakinleştirici özelliği de olduğu için gayet tabii. Bunun yanında kemikleri güçlendirir. Evet, fark ediyorsunuz birçok alana çok iyi gelen özellikleri var. İnanılmaz derecede vitaminler içermekte. Hangi vitaminler bunlar? Vitamin A, B1, D2, B6, vitamin C. Bunu hep limonda var sanıyoruz. Oysa dut yaprağında yüksek miktarda vitamin C vardır ve vitamin E. Bunun dışında bir sürü mineraller bulunur. Bu minerallerden bazıları fosfor, sink, demir gibi, bunları sayabiliriz. Kısaca dut yaprağı sağlığımız için muhakkak evimizde bulundurmamız gereken bir bitkidir. Çayını içmek Günde 2 bardak tüketmek, eğer hastaysak gerçekten aç karnına içelim. Ama sağlıklıysak, bir problemimiz yoksa en azından vücudumuzu, organlarımızı destekleme amaçlı bir kür yapabiliriz. 21 gün, günde 1 ila 2 bardak içerek bedenimizi destekleyebiliriz ve dut yaprağının faydalarını yaşayabiliriz. Hoşça kalın, doğru bilgiyle olun.